Çöküyordu bu şey ha.
Abi ben sana o çakma
Sen de söyledin.
93'lü Kaan. Çok böyle genç durduğuna bakmayın yani.
çökecekler bence. Çok güzel. Çökerler ona.
93'lü.
Ben 93'lüyüm.
Canın sağ olsun.
Sekste güçlüyüm.
Yok yok. <laughs> Bak şimdi anlatıyorum. Bizim Justin Bieber'ın Baby Baby diye şarkısı vardı. O yeni çıkmıştı.
Çok trendti tabii.
Aynen trend olmuştu. MSN Messenger'dan Cantu ile biz böyle konuşuyorduk. Dota oynuyorduk ikimiz de.
MSN var bak, ne Skype icat olmamış hiçbir şey.
Aynen titreşim falan yolluyordun bana yani. Böyle bir de ses kaydı falan atıyordun.
Daha o zamandan
Biz önceden böyle tanışmıyorduk. Ben böyle Dota'da şey takılıyordum. Herkesle gidip 1v1 atıp işte ben de yenilmiyorum falan filan diye takılıyordum. Bir baktım Cantu da öyle takılıyor. Böyle şey, ben yenilmezim, ben Unlost, kimse beni yenemez falan diye böyle geziyordu. Sonra biz denk geldik. 1v1 falan atmaya başladık ama bir kere falan değil, böyle 10-20 tane atmışızdır.
Abi yani 50 kere oynuyorsun onu. O da yeniyor, sen de yeniyorsun falan.
Sürekli 1v1 atıyoruz. Bir Cantu yeniyor, bir ben yeniyorum. Böyle ikimiz de forumlara konu... Sen açıyor muydun hatırlamıyorum da.
Ben açmadım, sen açtın bir.
Ben forumlara konu açıyordum böyle. Cantu ile 1v1'imizin replay'ini koyuyordum. Arkadaşlar bakın Unlost'u yendim. Kendisi işte biraz şizofren. İşte kimse beni yenemez diyor falan.
Kanka ben o şeyi gördüm, nasıl şizofren? Adam esaslı oyuncusun falan demiş sana ya.
Öyle diyor. Bu arada
Ama o yani hayır, politik olmak için diyorum onu abi. Yani ne yapayım?
Belli belli foruma başlık geliyor diyorsun değil mi?
Ya replay var orada, yenmiş.
böyle
Bir tane maçı yenmiş, onu koymuş böyle.
Cantu ile oynuyoruz. Sonra bana MSN'den böyle ses kaydı atıyor. Ben Unlost. Ben yenilmezim. Kimse beni yenemez. Yenilmezler klanıyız falan diye. Sonra ben de o MSN ses kayıtlarını aldım. Böyle Justin Bieber'ın Baby Baby şarkısının arkasına yerleştirdim abi. Yenilmezler klanı diye böyle video çektik ve 150K falan izlendi. Ta böyle 10 yıl önce falan.
Tabi abi ya 10 yıl önce 150K izlenmek demek bak.
Çok fazla bence.
Abi çok yüksek bir izlenme yani, anlatamam size onu.
Bir de şey olmuştu bir kere. Cantu Dota turnuvası olmuştu Adex'te. Böyle Türkiye Dota turnuvası.
Getiriyorum bir saniye sana.
KY değil mi? Evet.
Bak şimdi geliyor kanıtı.
KY.
Biz oynuyoruz. Cantular oynuyor. Cantu'nun takımı da iyi, bizim takım da iyi. Cantular o turnuvada şampiyon oluyor.
O turnuvanın ödülü mü o?
1000 dolar değil mi abi?
O turnuvanın ödülü mü o?
Bak kaç yazıyor
Cantu.
1000 dolar be.
orada?
12, 2012.
Ver
Dota
Pardon, 1500 dolar mıydı?
bakayım onu. Oha, bu o turnuvanın ödülü mü?
O turnuva.
Evet. KY'nin turnuvası.
2012 yazıyor galiba değil mi orada?
Abi çok değerli o benim için.
Sizin takım kim kimdi ya?
Frosty vardı.
Aeon Sate, Time Wanderer. Hatırlarsınız.
Hatırladım.
Biri teorisyen.
Kudret vardı.
Kudret oynamıyordu canım, yok.
Kudret yok muydu?
Kudret yoktu. Posting Gezmi Soner.
Aynen, Posing Gezmi vardı.
Aynen.
Bizim takım nasıldı ya?
2012'de. Bizim takımda ben oynamadım çünkü Zor Kamdi vardı.
Dansan?
Berkay o oynamıştı benim yerime.
O turnuva.
Ha, oynasan yener miydiniz
Ya çok
O
Kaan?
taşak turnuvaydı bak bunun
turnuva.
Bak bence oynasam yenerdik
için bir lira.
Hatırladım şimdi o turnuvayı.
bu arada.
Evet, yenerdik o turnuvayı.
Abi 2012'de 800 TL koydular bunun içine. Benim Eskişehir'de İstanbul'a gidip konaklama ve dönme masrafım zaten 150 lira falandı. Bu 800 lira 6'ya bölünüyor. Bir koç, kaptan bilmem ne var ya. Bunu internete 1000 dolar diye yazdırdılar. Gosu Gamers KY'ye yazın şimdi çıkar.
Evet, Gosu yazmıştı.
Abi 1000 dolar ödül diye yazdılar. Türkiye ezik gözükmesin diye. Öyle söyleyeyim yani.
Evet.
800 lira para vardı ama güzel bir ödül.
Hatırlıyorum.
Bir de böyle şey falan yapıyordun sen. Dota turnuvası yapıyordun.
Çok eski ya.
Böyle birinciye mousepad falan filan böyle hepsine katılıyordun.
Aa, Kaan'ın çok şampiyonluğu var bak. Facebook'tan açarız onu. Benim Facebook sayfamda var. Chalong.org'dan chart oluşturuyordum. Sen de varsın Mert.
Evet vardı.
Naru falan da vardır
Stansfield diye.
Ben de vardım.
oralarda bir.
Tabi Narular falan o zaman LoL'e geçmemiş beyler.
Aynen.
Çok 15 yıl öncesinden bahsediyorum size yani.
Naru var, Frosty vardı, Posin Kesmi vardı.
Efsane dönemlerdi ya.
Hep böyle T-Koles bile olabilir. Hep eski şu anki LoL'cüler yani. LoL'e geçtiler sonra.
Dota 2 turnuvası yapıyordu ama. Sen Dota 2 turnuvası
Dota
Can abi.
yapıyordun.
2 Kane'i de attı.
Ama sen resmen bir
Aa bak aynen o turnuvada.
Göster onu kameraya amına koyayım.
tatlılıksın ya.
Aynı buydu mu?
Can abi o zamanlar bu tipti arkadaşlar. Şu an yok abi, yaklaşsam da sıkıntı olacak gibi sanki.
Yaklaş bakalım. Bulanık mı?
Ayarlarım onu ya.
Hatta siz
Dur abi, bunu göstermemiz lazım.
Bunu kesinlikle göstermemiz lazım.
Gel şuraya göstersene bir.
Bilmiyorum, ceketi giyeceğim abi şu an durmuyor amına koyayım.
Gerçek bir ex... Bak bak.
O dereyi mi diyorsun?
Bak bir de baş
Yine de ışıktan...
<laughs>
köşe.
Ha.
Aha.
<laughs> Evet.
Bu şey değil mi? Nasıl yendik bakışın mı abi bu senin? Oha, o ceketin mi var? Dur.
Abi en önde duruyor, bir dakika.
Yıllar ceketi şu an.
Dur.
Oha o ceketi hala
Of.
oha!
Of.
saklıyor musun?
Bu çok değerli bir ceket ama. Yani ben çok seviyorum bunu.
Oğlum ceket harbi...
Tamam.
Al kupayı da eline.
Ay.
Ver o bakışını yap.
Nerede? Fotoğraf.
O bakışını yap. Gel. Evo.
Ne yapıyoruz?
Gel gel.
Amına koyayım, eski günler yad oluyor şu an.
Yıllar boyunca Unlost.
Ha. Tak onu yakınlaştır. Hı.
Gönder.
İyice basman lazım ki şeyi bozsun.
Saçlarım yok ama şimdi uzun saçlarım.
Kanka az önce geri çektim oldu lan.
Hmm. Ya az öncekini hatırlasınlar.
Oldu oldu.
Tamam işte.
Hatırladınız. Gel abi. Aynı pozu ver.
Yap aynı gülüşü. <laughs> Çok karanlık orası.
İçine bir de 1000 dolar koymak lazım.
<laughs> Değil mi oraya?
Öyle bir sıkıntı var.
Vay be, aynı ceket hakikaten.
Aga be, yıllar ceketi.
O ceketi helal olsun iyi saklamışsın ha.
Ben bu arada bir şey, o senelerden bu senelere hiçbir ceketime giremiyorum ben.
Abi ben her şeye değer veriyorum ya.
Bizim komple ekipte bir istifçilik var.
Helal olsun.
Hiçbir şey atmıyoruz abi. Eski şeylerimiz sürekli var.
Aga be diyorlar.
Maga be.
2012 kaç 2000 orası?
2012.
2012.
2010. <laughs>
Vay be, 8 sene.
Sen düştün ve şu an çaktırmamaya mı çalışıyorsun kendin yapmış gibi?
Yer mi acaba?
Düşmedim ya. Kendi oturdu
Söylemeseydim
Şimdi bakıyorum.
oraya.
belki.
Kendi oturdu.
Yok ama öyle bir şey kaçıramayız. Arkadaşınım ama o kadar değil kanka.
Oturdum abi. Şimdi Efe Uygaç Vampir Köylü oynatacak bize. Birazdan.
Ben geçen oynattığımda JTG'de oynamıştım.
Hop.
Kazanmıştım bakalım. Vampir köylü.
Vampir Köylü isteyen çok var.
Oynanıyor mu ya 15-16 kişiyle Vampir Köylü?
Abi iki tane imposter... Neydi o?
Daha fazla imposter lazım.
Among Us mı oynasak ya?
<laughs>
Aynen abi, imposter.
10 kişi yeter ya.
Bence de 10 kişi yeter ya.
10 kişi yaparız.
Öbür türlü çok ses olabilir.
2, 4.
Herkese gerek yok.
Sesi çözemeyiz çok kalabalıkta.
Evet.
10 kişiye indirelim.
İyi alıyor mikrofon ama ya.
Kanka çok iyi alıyor da arkaları çok iyi alamaz ya.
10-10 ideal ya.
Değil mi?
Aynen 10 ideal.
10-10 mu?
Ya hayır, 10 kişi ideal.
Düştüğünle beraber izleyiciler
Ha
<laughs>
düştü.
tamam.
Yo, 10 ve 10 değil.
İki kere mi çevireceğiz?
<laughs> Yok.
Kazananlar bir daha mı yapıyor?
Efe çok güzel oynatıyor bu arada ya moderatör olarak.
Evet ya, JTG zamanı bizi bayağı eğlendirmişti. Dur bakalım.
FRP biliyorsunuz mu?
FRP mi?
Fantastic Roleplay.
FRP değil de biz bir tık böyle board game'e sardık bu ara. Özellikle Koridor diye bir oyun bulduk. Kafayı yiyoruz abi.
Koridor.
Evet.
Çok iyi.
Böyle satrançtan böyle bir tık daha böyle strateji hallice. Çok tatlı abi Koridor.
Bu arada saat daha 22.
4 kişi böyle birbirimize dalıyoruz sürekli. Koridor bugün işte siparişini verdik ya yurt dışından.
Aynen aynen. Çok iyi oyun.
Direkt tık diye geldi.
Koridor çok zevkli.
Kaç K olduğumuzu nereden görüyoruz?
100 bin 110 bin falan diyorlar abi ya şu an. Bak 141 bin olsun. PlayStation'da bak bu kim?
104 bin şu an.
Bu hakikaten hiçbir insanda yok şu an Türkiye'de arkadaşlar. 3090.
TR'de tek.
Bende 80 var vallahi, öyle değil.
Gerçekten.
TR'de tek.
Ya bunu alsın alan 30 bin lira falan bu kart. Takmayacağım makineye. Yeterli FPS var.
Araba alıyorsun ya.
Ben bakmıyorum Twitch'e izlenmeye şu anda, göremiyorum da.
Şu an sadece chatler açık.
Bu arada arkadaşlar şunları da duyurayım size. Bu salonu görüyorsunuz ya. Salonun ağzına kadar dolacağı bir çekiliş düşünün. Ya BMW, Audi bile koyulabilir buraya ama 3090'lar, PlayStation 5'ler.
Evet.
Şimdi sponsorlarla görüşüyoruz. Hepsi gönderecek hazır. Yani mesela 20 tane monitör, 10 tane kasa. Kasa dediğim bu arada 15 bin liralık kasa. İşte 30 bin liralık ekran kartı falan yakında o çekilişlerde başlayacak.
Oyuncu çekilişi. Gerçek oyuncu çekilişi.
Gerçek oyuncu çekilişi abi. Şey yok, yavşaklık yok yani içinde. Oyuncu özel o da olacak yakında.
PlayStation 5'te mi çekilişte?
Aynen hepsinden vereceğiz kanka.
Ne zaman diyorlar?
Abi aslında ben direkt ilk yayınımda öyle başlamak da istiyordum. Ama çekiliş yayını olsun istemedim bu yayın. Bunlar da aklımda yoktu gerçekten yani.
Efe geldi.
Vampir mi?
Doğaçlama oldu onlar.
Vampir Köylü!
Yalancılık konusu.